Bir mümin olarak kalbimizin kararmasından, yolumuzu şaşırmaktan ve nefsin tuzaklarına düşmekten endişe ederiz. Zira bizleri doğru yoldan saptırmak isteyen kadim bir düşmanımız vardır. Şeytan. O, her fırsatta vesvesesiyle zihnimizi karıştırmak, kalbimize şüphe düşürmek ve bizi Rabbimizden uzaklaştırmak ister. Bu nedenle sadece bedenimizi değil, kalbimizi, ruhumuzu ve tüm benliğimizi de korumaya muhtacız. İşte tam bu noktada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere nurla korunmanın yolunu gösterir. O Allah'a yönelerek şeytanın karanlık fısıltılarına karşı ilahi nurla kuşanmak için şöyle dua etmiştir. Allahümme ec'al fi kalbi nura ve fi lisani nura ve fi sem'i nura ve fi basari nura ve min fevki nura ve min tahti nura ve an yemini nura ve an şimali nura ve min beyni yedeyye nura ve min halfi nura ve ceal fi nefsi nura ve azım li nura ve barik li fi nuri ve celli nura. Bu dua bir müminin kalbini şeytanın vesveselerinden korumak için Allah'ın nuruna sığınmasıdır. Kalbine nur isteyen bir kul aslında vesveseye karşı bir zırh istemektedir. Gözlerine nur isteyen harama karşı bir perde istemektedir. Kulağına nur isteyen batıl sözlere karşı bir süzgeç istemektedir. Çünkü nur varsa karanlık yoktur. Nur varsa vesvese sönük kalır. Nur varsa nefsin fısıltısı bastırılır. Ve nur varsa şeytan yaklaşamaz. Ey mümin kardeşim! Bu duayı sadece bir sabah duası olarak değil, aynı zamanda bir korunma duası olarak gör. Her güne başlarken kalbini, zihnini ve bedenini Rabbinden gelen nurla aydınlat. Özellikle şeytanın vesveselerine karşı çaresiz kaldığını hissettiğinde bu duayı bir kalkan gibi kuşan. De ki, Allah'ım kalbime nur ver ki vesveseye yer kalmasın. Gözlerime nur ver ki harama takılmasın. Kulağıma nur ver ki kötü söz işitmesin. Dilime nur ver ki haktan başka bir şey söylemesin. Önümü, ardımı, sağımı, solumu, altımı ve üstümü nurunla sar. Beni bütünüyle nur eyle. Şeytanın oyunlarına karşı beni sen koru. Rabbimiz Kur'an'da şöyle buyurur. Şüphesiz ki şeytan sizin için bir düşmandır. Siz de onu düşman edinin. Fatır altı. Bu düşmana karşı en büyük silahımız Allah'ın nurudur. O nur ki kalbe ferahlık, göze basiret, akla hikmet verir. O nur ki karanlıkta yönümüzü bulduran hidayet ışığıdır. Rabbim bizleri nura sığınan, nurlu yaşayan, nurla dirilen ve nurlarla kuşatılan kullarından eylesin. Şeytanın vesvesesinden uzak, Rahman'ın rahmetiyle sarılmış bir hayat nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.